Kosovalı bir baba ile Buharalı bir anneden 20 Aralık 1873 tarihinde İstanbul'da doğan Akif, mahalle mektebinde iman dolu bir sine, İptidai mektebinde babası Tahir Efendi'ye layık bir evlat, Rüştiye mektebinde haya dolu bir çehre, Mülkiye mektebinde vakar dolu bir alın, Halkalı Ziraat ve Baytar mektebinde yükselen gür bir ses.
Akif, İslam dünyasını kasıp kavuran kavmiyetçilik fitnesini, İslam'da anasır mı olurmuş, ne gezer, fikri kavmiyeti telin ediyor peygamber diyerek yerden yere vuran asrın vicdanı.
Akif, işgal yıllarında Kastamonu Nasrullah Camii'nde "Müslüman yurdumu her yerde felaket vurdu. Hakisar eyleme" diye dua eden bir samimi Müslüman.
Akif, Balıkesir Zağnos Camii'nde hepimizin bir vatan borcu, bir dini borcu vardır ki bunu ifa etme hususunda ufacık bir ihmal bile caiz değildir diye hutbe irad eden bir mücadele adamı.
O, Peygamber Efendimizin hicret esnasında Hazreti Ebu Bekir'e "Korkma Ebu Bekir, Allah bizimledir" tesellisinden ilhamla "Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak" diyerek İstiklal Marşımızın ilk mısrasını yazan büyük bir şair.
Zulmü alkışlamayan, hak namına haksızlığa tapmayan, gelenin keyfi için geçmişe sövmeyen, adam bana ne demeyen Akif'in şiiri bir milletin günlüğüdür. O hayatı şiire, şiiri hayata sokmuş halkın şairidir.
Akif, Mısır'daki sürgün yıllarında "Çözle artık hükmün kördüğüm olmuş bağını, bana çok görme ilahi bir avuç toprağını" diyen vatanına hasret yüklü bir yürek.